Yapıyoruz o zaman.
Ya benim
Nile diyor ki <laughs> biraz sevsene beni. <laughs> Gerçekten. Ya. Ne? Seviyorum zaten. <laughs> Komik söyle bunu ara sıra zaten. Arkadaşlar çift tıklar mısınız bu arada? Maçlar ne durumda ya? Maçları takip eden var mı arkadaşlar? Şampiyonlar Ligi vardı bugün. Oha, City hala atamamış. Sana buradan sevgilerimi iletiyorum Pep Guardiola. Dün attı güzel güzel storyleri, nazar değdi, kızın hali yok hiç. Arkadaşlar kusura bakmayın ya.
Hadi Dilo ya hadi. <laughs> Evet. Birazcık kısır maçlar. Olur arkadaşlar olur. Aramayın ama en doğru zamanda inşallah herkesin karşısına çıkartır arayanları. Hoş geldin Ethem. Raise Dimson, thank you. Zayıflamadım bu arada, kilo aldım aksine. Göbekten ama göbekten alıyorum arkadaşlar, garip bir şey, bilmiyorum. Belki açacak mı? Vallahi billahi bilmiyorum gerçekten. Konuşmadık. Dürümle yersen gerçekten arkadaşlar kahvaltıda dürümle. Arkadaşlar bekliyoruz. Gelecek Nile, merak etmeyin. İyiyim, sağ olun, siz nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? Birazdan geliyor. <laughs> Sizde ne var ne yok? Siz ne yaptınız bugün? Bu ara ben yemek yiyorum. Çok yedim hatta bu ara. Baksanıza alnımda falan da sivilce çıktı. Dikkat etmeye başlayacağım artık. Bölümü değerlendirmem için izlemem lazım. İzlemiyorum. Daha sonradan hepsini birlikte izleyeceğiz Nile'yle. Bitsin her şey seneye. Ya da artık bilmiyorum 4-5 aya da olabilir. Ben utanıyorum kendimi gördüğümde ya. Günaydın Philippine fans. Ben komple herkesi izlemek istiyorum. Ya, geçmeden böyle sarmadan.
TikTok video birazcık yapamadık gibi ama olsun, olduğu kadar. İyiyiz arkadaşlar, siz nasılsınız? Günaydın Oni, where is Niloya? Left, right. Mace günaydın. Günaydın, günaydın. <laughs> Ya günaydın demeleri çok garip geliyor ya. Çektik, çekeceğiz de. Bom dia. Hello arkadaşlar. Bugün bir yere gitmedik. Yarın Niğde'deyiz arkadaşlar. Yılın en iyi çifti mi? Yok ya, estağfurullah. Ama teşekkür ederiz arkadaşlar. Sizin gözünüzde öyle olmak yeterli bize. Ethem sağ olasın kardeşim benim, cansın. <laughs> Musti'yim kardeşim, sen nasılsın? Pros. Thank you Pros. Türk müsün bilmiyorum ama. Pros. Kamustaka. Çift tıklarsınız mutlu oluruz bu arada. Rez Dimson. Thank you. Ethem'i alacağız bir ara sese de bugün değil. Evrenin hem de ya, teşekkür ederiz. Sağ olun, utandırmayın arkadaşlar. Love from Cezayir. Nisa nereye gidiyorsun ya? Daha biz Diyarbakır'da karpuz kesecektik. Geçenki enteresan bir çocuk vardı ya, öyle diyordu dedi ya. Gerçekten ya. Arnavut göçmeniyim kardeşim. Habibi, Habibi. Habibi come to Dubai. Sağ ol Merve.
Beşisi bir yerde takacağım ben de. Tamam tamam kanka. Ebi, thank you. Kakariyant, thank you. Evet, burada kimler kalacak var ya gerçekten Nihle geldiği zaman da çok merak ediyorum. Gerçekten çok samimi söylüyorum yani bunu. Neye cevap vereceğim mi kardeşim? Neyi cevap vereceğim mi kardeşim? Vallahi billahi çok merak ediyorum. Özellikle kalanları kontrol edeceğim. Bakalım bizden olanlar belli olacak. <laughs> Şaka yapıyorum bu arada arkadaşlar. Cidden şaka yapıyorum. Şaka, bu bir şaka. Kansu, thank you. Good morning Philippine fans. Şaka yapıyorum arkadaşlar. Gidin tabii ki ya. Uf, vallahi billahi şakadan da anlamıyor ki kimse. Ayda. Gidin tabii ki. Left, right. Gidek gidek gel gidek Adana'ya gel gidek abi. Ela Sure 47. Vallahi birazdan geleceğiz dedi. Bilmiyorum. Çift tıklar mısınız arkadaşlar? O sırada da. Ekmez ya. Buse sağ ol. M sağ ol. Teşekkür ederim. Pahinga kadizinga bitti bitti. Kelly aleykümselam. Evde bir daha görmek istemediğim, görmek istemiyorum dediğim biri vallahi var ya. Var yani.
Söylemeyeceğim zaten. Şiva tamam. Sen söylemedin diye ben söyleyecektim zaten şimdi. Görmek istemediğim birileri var ama. Zaten görmeyeceğiz zaten. Bitti. Yani karşılaşmayalım bile yeter. Şiva şaka yapıyorum. Sen alınma.
City hala atamadı.
Zaten bir şey demedim arkadaşlar. Ne dedim? Tövbe station, pal station ya. Left, right. Zang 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 zang. Handikap 3.40 Özge.
Şaka mı ya atamaması hala? Böyle bir şey yok yani. Ama 2-0 bitecek o maç, bak görürsün.
Özge skor verdi arkadaşlar. Neredesin? My sister.
<laughs>
Oh my god. O kim? Olur olur. Merhaba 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 merhaba.